Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Haz Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten her zaman olduğu gibi yepyeni videolarla yine sizlerle beraber. Şimdi de sizler için Erkan Meriç'in en son paylaştığı karizmatik görüntülerden yeni bir video ile geldim arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun muhteşem yaz görüntüleri gelmeye devam ediyor ve bu muhteşem görüntüleri sizlere takdim edip beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel ve en yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.